Berlin Duvarı, Almanların deyişiyle utanç duvarı. 1961 yılında doğudaki vatandaşların batıya kaçmalarını önlemek için Doğu Almanya Meclisi tarafından inşa edilmiş 154 kilometre uzunluğunda bir duvardı. Almanya 2. Dünya Savaşı'ndan sonra dört parçaya ayrıldı. Bir süre sonra Fransa, İngiltere ve ABD güçlerini birleştirip Batı Almanya ve Batı Berlin'e sahip olurken Sovyetler Birliği de Doğu Almanya ve Doğu Berlin'de kaldı. Berlin Duvarı aralarında 100 metre mesafe olan iki karşılıklı duvardı aslında. Bu 100 metrelik kısımda ise gözetleme kuleleri, bekçi köpekleri ve makineli tüfekler vardı. Girmek kesinlikle yasaktı, cezası ise tabii ki ölümdü. Ölüm şeridi olarak anılan bu bölge, kaçakların ayak izlerinin belli olması için özel çakıl taşlarıyla kaplanmıştı. Duvar boyunca bütün yerleşim yerleri yıkılmıştır. Gördüğünüz bu kilise hariç. Sonradan adı Uzlaşma Kilisesi olarak bilinen bu kilise, yasaklı bölgede olduğu için kullanıma açık değildi. Berlin Duvarı'nın yapılması yeraltı ulaşımını da etkilemiş, her iki taraf için de bazı istasyonlarda inmek yasak ya da bazı istasyonlarda binmek yasaktı. Almanya'nın doğusunda yaşayan vatandaşlar batıdakilere oranla daha düşük maaş alıyorlardı. Bu durum Batı Almanya'ya olan göçü artırmış, sonrasında oluşan iş gücü açığını Sovyetler Birliği, Çekyalı ve Polonyalı işçi getirerek kapatmaya çalışmıştır. Komünizmdeki ihtiyacın olduğu kadar al mantığı Doğu Almanya'da Batı'ya oranla daha az çöp oluşmasını sağlıyordu. Kadınların Doğu Almanya'da iş hayatına atılması, Batı'da ise evde durmaları iki tarafın aile yapısını farklı kılan faktörlerdi. Doğulu Almanlar aynı zamanda aşılanmaya, büyük çiftliklere sahip olup yaşamaya daha meyilliler. Batılı Almanlar ise genelde daha lüks bir hayata sahiptiler. 80'li yıllarda ekonomik ve sosyopolitik problemler yaşamaya başlayan Sovyetler Birliği, Avrupa ve Amerika'nın baskılarına dayanamayıp dağılmadan yalnızca 2 sene önce Doğu Almanya ve Batı Almanya'nın birleşmesini kabul etti. Sovyetler Birliği'nin son lideri Gorbaçov'un Doğu Almanya ziyaretinin ardından 9 Kasım 1989 akşamı seyahat düzenlemesinin değiştirildiğini açıkladı. Basın açıklamasını televizyondan takip eden binlerce insan sınıra akın etti. Duvarın iki tarafında toplanan Almanlar ellerindeki çapa ve çekiçler ile duvarı yıkmaya başlamış ve nihayetinde Almanların kendi deyişiyle utanç duvarı yıkılmıştır. Doğu ve Batı Almanya arasındaki görüşmeler 1990 yılında Birleşme Anlaşması ile sonuçlandı ve Almanya 3 Ekim 1990'da resmi olarak yeniden birleşti. Yaklaşık 45 yıl aradan sonra yeniden birleşen Almanya'nın yeni lideri Helmut Kohl olmuştur. Helmut Kohl, daha sonra Avrupa Birliği'nin kurulması ve Euro'nun ortak para birimi olarak belirlenmesinde de önemli bir rol oynadı.